Sevgili Hakan Bey aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Günün üçüncü, üçüncü oturumuna geçtik bildiğiniz gibi. Ben daha fazla uzatmadan sözü sevgili Hakan Bey'e bırakmak istiyorum. Zaten vaktini aldık onun yeterince. Hakan Bey, söz sizde.
<laughs> Teşekkür ederim Hilal. Ee, merhaba arkadaşlar. Zaman ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, en önemli değerimiz zaten zamandı. İnsan bir yere zaman ayırıyorsa bunu da değerli kılmak zorunda. Bugün biraz kendimizi tanıyalım, geleceğimizi yaratalım. Kariyerde bizi neler bekliyor, iş hayatında bizi neler bekliyor. İleride nereye konumlanmak istiyoruz ve mutlu bir evlilik nasıl yapılır diye anlatacağım. Mutlu bir evlilikten kasıt iş hayatıyla evli, ilgili <laughs> evlilik. Yoksa öteki tarafına karışmıyorum. Çok çatanaklı şeyim de yok. Ben e, bir sunumum da var. Sunumu da paylaşacağım ben izniniz olursa. Kademe kademe sunumdan anlatacağım. Kademe kademe de yine böyle canlı olarak bağlanıp e, biraz sohbet, muhabbet edebiliriz. Eğer sorular olursa interaktif olarak soruları da alabilirsek ben sevinirim. Beni kesebilirsin Hilal. Yani soru falan varsa direkt kesip anında soruları cevaplayabiliriz. Daha iyi gider. Sona saklamaya da gerek yok. Zamanında ona göre yönetmeye çalışırız. Bu arada bir ekran paylaşım hakkı da alabilir miyim?
Tabii ki Hakan Bey, bir saniye bekletiyorum.
Tamamdır, geldi. Şöyle ekranı paylaştık. Ekranımız da geldi. <clears throat> Şimdi hep şey standart soru, Hakan Acar kimdir diyorlar. Soğanın özü diyorum. O yüzden kabuklarını saymaya gerek yok. Kabukları da sıfatları oluyor. Özü yetmiş sekiz doğumluyum. Geçenlerde işte doğum günüm vardı. yirmi yedi Mayıs ya. üç dört gün oldu. Sağ olsunlar on sekiz tane farklı şehirden galiba bir sürü arkadaş geldi ziyaretime. Beni de ağlatacaklardı ama işte duygumu bir arada tutabildim bir yerde. İlk ve orta öğrenimimi Samsun Bafra'da tamamladım. Lisans İ T İstanbul Teknik Üniversitesi. Japonlarla iş hayatına başladım. Şu an arada tabii bir sürü firmada, bir sürü sektörde çalışmış olmama rağmen şu an Free Time'de yalın dönüşüm koordinatörüyüm. Uçak mühendisiyim, evli ve iki çocuk babasıyım. Basit, öz budur. Kelime, üç tane de kelime söyleyeyim. Samimi, şeffaf, doğal. Hani önden baktığınız zaman arka tarafı görebilirsiniz. Şimdi bugün anlatacağımız konu üçe ayırdım. Birincisi biz nereye gideceğiz? Gelecekte ne göreceğiz? Yani bizi ne bekliyor? Onu bir belirlemek lazım. Onun pusulasını bilmek lazım. Hangi yolu yönü gösterecek? İkincisi, peki bunlar bizi bekliyor da ben kimim? <laughs> Ben istiyorum da ben kimim ben? <laughs> Ona kendimize de bir bakalım. Üçüncüsü de peki ben buyum. Gideceğim yeri de biliyorum da nasıl gideceğim? Bence bunlar çok önemli. İnşallah bunlardan yani birilerine dokunuruz da hayatları çok çok daha mutlu olur. O, o yüzden dikkatli dinlemenizi istiyorum. Hatta aralarda sorular varsa mutlaka hemen sıkıştırıp sorun bana.
Şimdi iş hayatı dediğimiz zaman nereye gideceğiz dedik ya, kariyerde artık üniversite bittiği zaman zaten hepimizin yüzde doksan sorunu o, iş hayatı. İşe girecek miyim, girersem ne yapacağım falan. Yahudilerin standart bir sözü vardır. Zengin olacaksan yap sat derler. Şey pardon, al sat derler. Ticaret, nakit gel gitti hemen böyle money talks oluyor. Ama karnını doyuracaksan üret sat derler. Ve firmalardaki değer akışı süreçlerden oluşur. Yani teklif almadan başlar, sipariş almadan işte planlama, proje, tedarik zinciri, üretim, bakım, kalite bunlara entegre olmuştur. En sonunda müşteriye tekrar verirsin ve müşteri gider. Müşteriden sipariş alıp bu döngü doksan gün sürebiliyor, yüz yirmi gün sürebiliyor. Hani müşteriye verdiğin zaman, müşteri bir de çek verdiği zaman o nakitin, hani sipariş aldığın zamanki yatırmış olduğun paraların çoğu bir daha para alana kadarki zaman belki de yüz seksen gün geçiyor. İşte o yüzden üret sat, karnınız doyurur demişler. Kazanmış olduğun kar marjı enflasyona gidiyor. Ticarette ya da bu süreci kısaltırsan, ne kadar çok kısaltırsan o kadar paran enflasyona ezilmez ve para kazanmaya başlarsın. Şimdi iş hayatı süreçlere oturuyor. Bir bunu bilelim. İkincisi, iş hayatı disiplinlere oturuyor. Disiplinlere. Şimdi herkes istiyor ki güzel yerlerde çalışayım. Yok işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, yok devlette şurada, yok işte berber dükkanı açayım, kuaför açayım, yok fırın açayım, yok kendi işimi yapayım, bir sürü şeyler. Ya herkes ya da Siemens'te çalışayım ya da Arçelik'te çalışayım, böyle değişik değişik yerler. Ya isimler önemli değil gençler. Muhteviyat önemli. Yani o yüzden bu iş hayatı disiplinleri, yani değer disiplinleri, Tracy and Wiersma'nın bu metodolojisini ezbere biliyor olmanız lazım. Şimdi ben bununla geç tanıştım. Yani gönül isterdi ki üniversite tanışalım ama biz iş hayatında tanıştık. Şimdi üç tane noktamız var. Bir tanesi kırmızı, operasyonel mükemmellik aşağıda. Bu disiplin nedir dediğimiz zaman operasyon mükemmelliği anlatıyorum ben size. İş hayatı disiplini. Sabahleyin saat altıda kalkarsın. Altı buçuğa kadar işte böyle giyinmem, bilmem ne hazırlığın. İki de poğaça atarsın ağzına. Servise binersin. Yarı uykulu bir şekilde iş, şirkete gidersin. Yedi buçuk gibi şirkette olursun. Zaten gözlerini ovuşturup servisten inersin. O nereye geldim ya şirkete? E, ne yapacaktım? Bir çay içeyim de ayılayım ya da bir kahve içeyim ayılayım dersin. Sonra talimatlar ve prosedürler ne diyorsa o işleri yaparsın. Görev tanımında belli olan işleri yaparsın. Bir üniforma varsa üniforma giyersin. Ceket, tişört falan. Öyle işte arada bir arkadaşlarla muhabbet edersin, sohbet edersin, çay içersin falan. Öğlenleyin şirketin yemekhanesine gidersin, yemek yersin. O gün ıspanak varsa ıspanak, köfte varsa köfte yersin. Ne varsa hani onu yiyorsun. Sonra yine geliyorsun. Yine aynı şekilde akşama kadar, akşam beş buçuk oluyor artık çok yorulmuşsun. Servise biniyorsun. Akşam yedi buçuk gibi evine varıyorsun. Ve bu yirmi yıl devam ediyor. on yıl devam ediyor. Standarttır yani operasyonel mükemmellik disiplini standart insanların standart işleri yapmış olduğu bir disiplin. Şimdi buna uyuyor muyuz, uymuyor muyuz bilmiyorum. Biraz daha insan yöneticisi planlı programlı olursun. Yani o tarafta işleri alıyorsun, yapıyorsun ya. Hani uyarsın emirlere. Yani kurallara uyarsın. Şimdi ikincisi maviye bakın, mavi. Ürün liderliği. Şimdi bu adamlar böyle standart değildir. Ya da bu disiplin standart bir disiplin değil. Niye?
Bir firmanın ürün geliştirmesi, araştırma geliştirmesi gibi. Yani yazılım firmaları gibi mesela. Habire bir şey upgrade ediyorlar. Yeni yeni şeyler geliyor. Zamanında Samsung S üç vardı. Zamanında dediğim yani sizin doğduğunuz zamanlar belki de. S üç vardı. S dört çıktı, S beş çıktı, S yirmi olmuş. Bilmiyorum şimdi yirmi bir yirmi iki çıktı mı bilmiyorum ama bu yetmemiş, bir de Note çıkartmışlar. Note bir bilmem ne diye. Sonra bu yetmemiş, işte A'sı, J'si bilmem çıkıyor. Her ay bir şey çıkıyor. Bir şey üretiyorlar. Yani burada habire yeni yeni şeyler üretiyorlar. Ürün liderliği dediğimizden kasıt bu. Yani habire yaratıyorlar. Buradaki insanlar standart değildir. Genius'tır. Bir tane tahta eksiktir bu adamlarda. Şimdi diyeceğiz ki siz genius mısınız desem herkes biz zekiyiz, biz genius'ız diyecek. Ama herkes Einstein olmuyor. Herkes Elon Musk olmuyor. Herkes bilmem ne olmuyor. Yani burası biraz daha ayrı bir disiplin. Bu mesela işte beni Arçelik'in Argesine koysan siz hala Türk kahvesini bakır cezvede yapıyordunuz. Çünkü o kahve makinesini niye buldunuz abi? Ne gerek vardı? Yani ben bulmazdım. Bende öyle bir yapı yok. Demek ki birisi ya annesi bakır cezvede bir şey var. Aa anne ya bunu otomatik mi yapsak falan dedi. Pat diye buldu adam. Bunlar şort giyerler, şirkete giderler gitmezler. Gece yatarlar, yataktan uyanırlar gece ikide. Aa aklıma bir şey geldi der adam. Böyle bir yapı ve disiplin. Üçüncüsü sarı olan müşteri odaklılık. Bu da satış pazarlama disiplini gibi. Müşteri odaklılık ya. Yani müşterinin yanına gidersin. Müşterinin nerede? Antalya'da. Antalya'ya gidersin. Müşteri nerede? İzmir'de. İzmir'e gidersin. Müşteri saat dokuzda işbaşı yapıyorsa dokuzda gidersin. Müşteri işte öğle yemeğini dışarıda yiyorsa onunla birlikte yersin. Akşam mesela patronla falan yersin. Bir şeyler satacaksın, pazarlayacaksın, bir şeyler yapacaksın ya. Ya da danışmanlık. Mesela o da öyledir. Bu insanlar otelde kalmayı sever. Bu insanlar arabayla gitmeyi, gelmeyi, uçakla seyahat etmeyi severler. Bu insanlar iletişimi çok kuvvetlidir, dışa dönüktür. Mesela bende var bu. Yani bu sarı bende biraz var. Bir de kırmızı var biraz bende. Ama mavi olmaz. Mavi, mavi istemiyorum. Yani Samsung S üçte kalırdık biz. Yani S yirmi için biz S üçte kalırdık. O yüzden iş hayatı bu disiplinler oturuyor. Mesela bir işletmeyi düşündüğünüz zaman bu işletmede üçü de olabilir. Yani üçü de olduğu yer vardır ama üçünün olmadığı yer de vardır. Dış ticaret firmasıysa sarının olduğu yerdir. İnovatif bir firmaysa startup gibi biraz daha ona yakın bir şeyse işte mavinin olduğu yerdir. Ama ötekisine baktığın zaman insan kaynakları, bakım, üretim, kalite gibi departmanların girdiği yerlerdir. Şimdi bir kere biz nereye gideceğimizi bilmemiz lazım. Şimdi küçük bir örnek versem ben size. İşte Toyota'dan, Microsoft'tan, Starbucks'tan gibi düşünün. Şimdi şunu yapayım. Toyota mesela operasyonel mükemmellik ön plandadır. Disiplin ön plandadır. Ha, sen şey olursun. Orada askeri gibisindir yani. Tuvalete giderken bile izin istiyorsun yani. Hani o, o bile değerli adamlar için. Yani o dakika kaybolmasın aman gözünü seveyim falan gibi. O yüzden dört dörtlük çalışırlar. Standartlara ve talimatlara uygun çalışırlar. İşte ikincisi de müşteri odaklılık diyelim. Ama ürün liderliği dört yılda bir araba çıkartıyorlar ya. Yani her ay bir şey çıkartmıyor ki adam. Dört yılda bir araba çıkartıyor. Ama Microsoft öyle değil. Windows yedi var, sekiz var, bilmem ne upgrade'ler var, uygulamaları var, ofisleri var. Habire bir şey çıkartıyor. Microsoft'ta ürün liderliği ön planda. Yarışıyor, rekabet. Oradaki adamlar hamakta uyur. Oradaki adamlar PlayStation'da oynayabilir.
Sen şimdi Toyota'ya gidiyorsun. Hani böyle reklamlarda görüyorsun ya, hamakta uyuyor, PlayStation'da uyuyor. Toyota'ya gidiyorsun. <laughs> O play, şey hamağı görürsün sen. Ya belki dışarıda şeyde vitrinde falan vardır. Yani yapacak zamanın olmayabilir. Ama Microsoft'taki adam daha rahattır. O yaratıcı bir adam olmak zorunda. Starbucks'a gittiğin zaman müşteri odaklıdır. Müşteri, customer is God. Müşteri geldiği zaman bizim arkadaş, kahveyi yapan arkadaşın kulağında benim gibi işte bir tane Walkman ya da şey işte cep telefonuna bağlı Spotify dinliyor, müzik dinlerken öyle kahve yapıyor falan böyle. Saçlar başlar karışık kuruşuk olabilir. Yani gençler zaten standardı ve disiplini yoktur ama müşteri memnun olsun diye elinden geleni yapar. Müşteri ne istiyorsa dinler. Müşteriyi e, latte kelimesi mesela müşteriyi döngüsüdür o. Müşteriyi eğer e, sinirli bir müşteri varsa nasıl rahatlatabilirsiniz? Kızgın bir müşteri varsa nasıl yönetebilirsiniz gibi bir döngüdür o latte kelimesi. L A T T L E hep baş harfleridir İngilizcenin. İsterseniz bir bakın. Şimdi iki ay geçtim. Baktığınız zaman genelde en önemli ikişer tanesi göze çarpar yani. Hani firmalarda ya da işte oluşumlarda. Ama bir dördüncü disiplin var. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Bu son yirmi yılın disiplini, garaj disiplini. Hep bunlar garajda çıktı. Abi bir garajınız yoksa bunları yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Baştan bir garajınız olmak zorunda. Garajınız olacak, bilgisayarınız olacak. Gideceksiniz oraya. Facebook'u üreteceksiniz, Instagram'ı üreteceksiniz, eBay'i üreteceksiniz, Amazon'u, Uber'i, Airbnb'i üreteceksiniz. Yani bir bilgisayarınız ve internette oluşturmuş olduğunuz startup girişimciliği, girişimcilik ruhu. Bu dördüncü disiplin orada artık. Bu üç disiplin haricinde bir de bu oturuyor. Siz iş hayatında ne olursa olsun bu dört disiplinden birine oturacaksınız. Bir tanesi. Ama şimdi düşünsenize, ben konuşmayı sevmiyorum. Benim çok fazla muhabbetim yok. Otelde kalmayı zaten sevmem. Gezmeyi de sevmem. Araba kullanmaktan nefret ederim. Ben satış pazarlama kısmında işe girdim. Abi bu evlilik, yalan evlilik. Biz bir yıl sonra boşanırız. Ya beni boşarlar, olmuyor Hakan senden diye. Ya da ben derim ki nefret ediyorum ya, ben hiç ısınamadım buraya, ne biçim bir yermiş derim. Ya da hiç genius'lığım yok, standart bir adamım. Zaten Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu standart. Beni koydular işte Ar-Ge'nin bilmem nesine. Hakan bir şey icat etti. Ya ne icat edeyim? <laughs> Yani ne icat edeyim? Ben öyle bir şey değilim ki. Yani Edison gibi on bin kere deney yapacak halim yok. Yani ben üç kere deney yaparım, dördüncüyü yapmam. K F C bin dokuzuncu restoranda anlaşmış, ortak olmuş. Ben bin dokuz restoranta hayatta gitmem. Yani maksimum iki tane <laughs> restoranta giderim. Oldu oldu, olmadı olmadı. Zaten alışveriş yaparken de öyle değil mi? Benim eşim gezmeyi seviyor. İşte babaannem bütün her yere giriyor, soruyor her şeyi. Ben ya yeter babaanne diyorum, al alacaksan fazlaysa fazla. Yani gezmeyi de yani o şey yok. Ama planımı vardır, zamanı uyum vardır, zamanı iyi yönetirim. Hani operasyonel mükemmellik ve dışa dönüklük var.
Şimdi bu gideceğimiz yerde artık geçelim bu tarafa. Biz kimiz? Şimdi ben üç K diyorum. üç K. üç K'da birincisi kimlik. Yani C V'niz, bilgi beceriniz, eğitiminiz ne varsa onlarda birinci K'da. Yani bunu görebiliyoruz. Yolluyorsunuz, bakıyoruz, ediyoruz. Sizi biraz tartabiliyoruz. İkincisi kişilik. Disk envanterleri var, on altı personalities var, işte enneagram var. Kişilik testleri yapıyoruz. Sizin kişiliğinizi de görebiliyoruz. Üç aşağı üç yukarı. Ama ne yazık ki mülakat dahil olmak üzere karakterinizi anlayamıyoruz. Arkadaşım geliyor mülakata, böyle oturuyor. Nasıl efendi? Nasıl efendi? Ay yerim ben onu. Böyle dürüst. Nasıl diyorum? Disiplini nasıl? Mükemmel Hakan Bey. Bugüne kadar işte şöyle disiplini şöyle planlıydım. Planlamam, pro, işte proje planım böyleydi, bilmem neydi. Karakterini sonra dürüst. Oo, dünyadaki en dürüst adam. Dünyadaki en saygılı adam. Yani böyle böyle ulan diyorum ya, hayret. Hatta bazı insan kaynaklarının yayınlarını görmüşsünüzdür. Annesini arıyorlarmış. Yani mülakattaki adam <laughs> annesini arıyorlar. Soruyorlar nasıl bir çocuk diye. Şimdi karakter bilemiyorsunuz. Karakteri işe aldıktan sonra, yani iki ay sonra onun hani yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış gibi. O karakter önemli. Karakter eğer çalışkansa, karakter pes etmiyorsa, karakter mücadele ruhu varsa, karakterde meydan okuma varsa, araştırma geliştirme varsa, sorumluluk sahibi ise al sen bunu üç ay sonra dünyanın en iyi adamı yap. Yetenekleri yetiştirirsin. Ama bunu işte görmek lazım. Bunu nasıl görüyoruz biliyor musunuz? Bana e, kulakları çınlasın. Beretta'ya girerken tabanca tüfeğe üç saat bir iş görüşmemiz oldu ve hiç işe girme isteğim yokken orada el sıktım. Dedim ki hayırdır, yani ben işe gir yani işe girmek için gelmedim. Yani referansla geldik bilmem ne oldu. Niye beni alıyorsunuz dedim Levent Bey'e. Levent Bey eğildi, kulağıma baktı, gözlerine. Gözlerinde ışık var oğlum senin dedi. Şimdi yani bunu göstermek çok zor oluyor. Bunu görmek lazım. Ben de bugüne kadar mülakatlarda hep bunu aradım. Başka hiçbir şey aramıyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Geçen gün mülakat sorum, bir tane bir sorun vardı. Bizim firmadaki üretimdeki yönetici arkadaşı tanıyor musunuz? Bu kadar basitti yani. Sorun buydu yani. Başka bir şey değil. Tanımıyorum dedi. E dedim bu kadar zamandır bizim firmada staj yaptım, bilmem ne yaptım dedim. Böyle durdu baktı. Demek ki yani o algımız, ilgimiz, araştırmamız, merakımız, değil mi? İstememiz, her şey olması lazım. Ve ben burada bir şey daha söyleyeceğim. Dışarıya doğru yolculuk değil, içe doğru yolculuk yapacağız arkadaşlar. İyi ve erdemli insan olmak zorundayız. Buzdağının altı bu. Şimdi iyi bir mühendis aldık, iyi bir iletişimci aldık, iyi bir iktisatçı aldık, iyi bir işletmeci aldık. İyi ve erdemli insan değilse ne yapayım ben bunu? İlk önce insan olabilmek önemli. O yüzden buzdağının altı diyorum buna. Buzdağının altını çok önemli. Üstündeki bir şekilde oluyor.
Japonlar ikigai demiş. Yani işte değerlerinin, bu tutkunun, misyonun, uğraşı, mesleğin buluştuğu, kendini en mutlu hissettiğin yere keşfet demiş. Kitapları var, araştırmaları var. Bu bir günlük eğitim. Ben sadece bilgi amaçlı veriyorum. Benim kızım dokuz yaşındayken kitabını okudu. Yani direkt aldım, oku dedim. Çünkü mutlu olmak, yani sen mutluluğu keşfetmen lazım, kendini tanıman lazım dedim. O yüzden sizlerin de böyle kendinizi tanıyabileceğiniz, farkındalığınızı yaratabileceğiniz şeyleri mutlaka araştırıp ve oluşturmanız lazım. Üçüncüsü duygusal zeka. Şimdi I Q, I Q dedik yıllarca. yüz altmış üç aldık, yüz seksen üç aldık, yüz bilmem ne aldık. Ya tek başına zeka hiçbir şey ifade etmiyor ya. <laughs> Yani hiç al ne yapacaksın? Sepete koy dursun. Yani olmuyor. O yüzden duygusal zeka, yani senin ikiye ayrılıyor bu da. Öz yönetimin, yani kendi öz yönetimin ve ilişki yönetiminin çok iyi olması lazım. Öz yönetimdeki olay ne? Hani az önce dedim ya, öz farkındalık. Ne olduğunu, ne yaptığını, nasıl yaptığını, her şeyini, gücünü, kuvvetini, zayıf yönünü, fırsatını, tehditini biliyor olman lazım. İkincisi otonomi, otokontrolü. Otokontrolünü çok, nefsine hakim olabiliyor olman lazım. Nefsini yöneten insan herkesi yönetir, her şeyi yönetir. Üçüncüsü motivasyon. Ne yazık ki gençlerimizin çoğunda motivasyon değil, demotivasyon var. Başına D E koyuyorlar, demotivasyon. Yani çabuk pes ediyorlar. Benim çocuğumda da görüyorum bunu. İki uğraşıyor, üçüncüde vazgeçiyor. Ya niye vazgeçtin? Olmuyor ya. Yani anında bozuluyor. Instagram'a resim koyuyorlar. İşte elli tane arkadaş, ay ne güzel çıkmışsın, ay ne güzel, saçların ne güzel olmuş, bilmem ne Hilal. Hilal'i gördüğüm için diyorum. Öyle diyorlar ama bir tanesi diyor ki ya Hilal saçların hiç yakışmamış. Ya Hilal o gün morali bozuluyor ya. Suratından düşen bin parça. Yani onu düzeltene kadar böyle uğraş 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 o moral motivasyon yerine gelmiyor. O yüzden bu sosyal medyada da ilişki yönetimi, duygu yönetimini çok iyi yapabilmeniz lazım. Bu tarafta ilişki yönetiminde empati yapabilme. Çünkü empati yapamakta, yapamadıktan sonra ne yaparsanız yapın bir şey anlamıyor. İkincisi sosyal beceriler, sosyal ilişkiler. Ben kişilik testlerinde işte bazı sorular, bazı şeyler çıkıyor. Burada ben prensip kartları dedim ben buna. Yani kişilik testlerimizle ilgili. İşte ne kadar dürüstüz mesela. Ne kadar kararlıyız. Bunu hızlı hızlı gideceğim. Ne, saygılı mıyız? Uzlaşmacı yanımız var mı? Çatışmacı mıyız? Satış yönümüz var mı? Çalışkan mıyız? Tutkulu muyuz? Aşkla yapıyor muyuz bir işi? Etik miyiz? Abi ben satışçıyım ama çok etiğim. Kardeşim ne satıyorsun? Bardak satıyorum abi. Ee, bardak. En güzel bardak sende mi? Kaliteli bardak. Yok abi. Ahmet Bey'de. <laughs> Benden almaz ki. Abi iyi bu iyi yani fiyatına göre yani ben bunu birazcık şey <laughs> yapmam lazım. Huyum suyum olması lazım.
E, iki kere denedim, ampulü bulamadım abi. Ya üçüncüyü deneyelim. Yok ya, gerek yok. Ampulü bulamayız ki. Habire sıfırdan başlayabilmen lazım. Tekrar tekrar uğraşabilmen lazım. Binlerce, on binlerce kere deneyebilmen lazım. İşte o zaman ürün liderliği kısmına oturuyor olman lazım. Şans ol faktörü bu kesinlikle var. Sevmek, sevilmek. Network, satışçı, satış yönü, müşteri odaklı bir disiplin oturacaksan network'ün olacak, arkadaşların olacak. Telefon defterinde iki bin, üç bin, beş bin tane bir kayıtlı insan olacak. E telefon defterinde iki yüz elli kişi var. Ya senden satışçı da olmaz, pazarlamacı da olmaz. iki yüz elli kişi ne ya? Yani iki yüz elli kişi ne? Lider mesela operasyonel mükemmelliktesin. Elinin altında elli tane, yüz tane, beş yüz tane insan olabilir. Liderlik özelliğinin ön plana gelmesi lazım. Hayal gücü. İnovatif olmak istiyorsan, inovasyon yapmak istiyorsan hayal gücün olması lazım. Eğer hayal gücün yoksa, ne yazık ki üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuğumun hayal gücü var benim. Yani çocuk Legolar yapıyor, bilmem neler yapıyor. Of, harikalar yaratıyor hayal gücünden. Ama dört yaşından, beş yaşından sonra anaokulu, ilkokul, inançlar, toplum, el alem ne der, o yasak, bu yasak diyerek biz çocuğun hayallerini o kadar küçültüyoruz ki çocuk artık hayal edemez oluyor. Ya ben yıllardır mesela hayal hayal dedik de rüya görmüyorum ya. Ya toplum bu kadar mı baskı yapıyor? Yani rüyama bile karıştılar artık, rüya da göremiyoruz. Yani kafada bir şeyler oluşturmak lazım. İşte onlarla yaratıcı oluyorsunuz. İşte öğrenme beceriniz. Cömert misiniz? Paylaşıyor musunuz? Paylaştıkça kadar. Cesaretiniz var mı? Cesur musunuz? Sıfırdan başlayabilmek gibi aynısı. Farklılık, itici güç, farkındalık. Esasında soru şu. Aslında ben kimim? Kimim ben? Şimdi cansıza çok fazla değer veriyorsunuz gençler. Cep telefonu var elinizde. Ya abi yeni model çıktı. Ee, bunu satayım ben beş bin liraya. bin lira daha, iki bin lira daha koyayım, yeni model alayım. Şimdi cansız için para biriktiriyorsunuz, para veriyorsunuz, yeni model alıyorsunuz. Her şey ne güzel. Cansıza çok değer veriyorsunuz ama kendinizi öğrenmek için bir analiz yaptırmaya, bir P D R'ye gitmeye, psikoloğa gitmeye, ben kimim, beni analiz et dediğimiz zaman ona para vermiyoruz biz. iki yüz elli lira bile vermeyiz. Aynısını bir örneğini vereceğim. Ağaç. Ağaç canlıyken hiç umurumuzda değil ha. Dalını kır. Çakı bıçağıyla ismini kazı. Canlı ağaç ya. Sen, birisi senin üzerinde kazısa ya çakı bıçağıyla. Kesti ya parmağını, kırsa ya parmağını. Yok. Canlıya değer vermiyoruz. Umurumuzda değil. Ama o ağacı keseyim ben. Mobilyaya götüreyim. Böyle bir yemek masası takımı yaptırayım o ağaçtan. Kütükten falan böyle güzelce. yirmi beş bin liraya satarım size. Cansıza değer veren bir millet olduk biz. Canlıya değil. O yüzden ilk önce kendimizi tanımamız lazım. En güzel yatırım binaya yapılan, arsaya yapılan, Bitcoin'e yapılan yatırım değil. En güzel yatırım kendine yapılan yatırım. O yüzden kendimize yatırım yapıp biz kimiz? Cesur muyuz? Korkak mıyız? Etik miyiz? Sıfırdan başlayabilme yetim var mı? Ya da bla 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 motivasyonumu nasıl, bilmem neyim nasıl, liderliğim nasıl? Bütün hepsini ölçtürmemiz lazım. Bunu yapan merkezler var gençler.
Merkezler var diyorum. Bak bu testleri yapan yerler var. yirmi sayfa sana check-up gibi bir şey çıkartıyor. Karnımız ağrısa, başımız ağrısa hastaneye gideriz. Kan tahlili, tomografi, işte idrar tahlili, bilmem ne. Bunların hepsini yaptırıyoruz bak. Niye? Arabayı deviriyorsun ya, hasta oluyorsun ya, Yusufluyorsun, yaptırıyorsun. Ya bunları yapmadan bir kendimizi tanıyalım. Kimiz, neyiz, ne istiyoruz? Ve iş hayatında bu dört disiplinden hangi disiplinler bana uyuyor dersek işte o zaman güzel bir mutluluk olur. Peki bunları tanırken ne yapıyoruz? Ha, parmak izi gibi herkes farklı. Yani benim cesaret yönüm çok o yerde olabilir, bende olabilir, satış yönüm olabilir ama Hilal'de tam başka şeyler olabilir. Çünkü parmak izi gibiyiz. Biz çeşitliliğimiz zenginlik getiriyor zaten. Herkes aynı olacak değil. Herkes aynı şeyi çok iyi yapacak da değil. Ama biz kendimizi tanırsak ona göre konumlanırız. Bunu tanımlayabilmek için de bireysel SWOT da dahil olmak üzere az önce kişilik testleri dedim. Enneagram, on altı Personalities gibi işte kişilik envanterleri var. Disk kişilik envanteri gibi. Ama bir de bireysel SWOT yapmak lazım. Kime yaptıracağız bireysel SWOT'u? SWOT nedir? Güçlü yan, tehdit, fırsat, zayıf yanlar. Tamam mı? Kime yaptıracağız? Ben size söyleyeyim. Anneme. Annem müthiş yapıyor. Niye? Hala en yakışıklı çocuk Hakan Acar onun gözünde. Hala en uzun boylu adam Hakan Acar onun gözünde. Ya saçım yok. Hala saçı çıkan adam Hakan Acar onun gözünde. Çünkü kargaya yavrusu şahan gibi görünüyor. Annem toz kondurmuyor bana. Birisi gelse eleştiri yapsa hırr hemen çıkartıyor tırnakları. Ne yapıyorsun anne sen? Sen zaten beni doğru yargılamıyorsun. O yüzden ne ana, ne baba, ne abi, ne abla, ne kardeş, ne arkadaş. Bak özellikle kızlara söylüyorum. Kız arkadaşlarınıza yaptırmayın. Sormayın. Çünkü saçını kestiriyorsun, ay ne güzel olmuş. Saçını boyatıyorsun, ay ne güzel olmuş. Saçını yana yatıyorsun, ay ne güzel olmuş. Ya bir defa da de ki yakışmadı de ya. Bu değildir, bu da yakıştı de. Yani üzülürmüş. Ya kardeşim bırak üzülsün. Üzülsün ama gerçeği konuş. O yüzden SWOT'u profesyonellere yaptırın. Yani org, o, ne diyeyim? E, objektif olarak değerlendirebilecek insanlara yaptırın. Yoksa öbür türlü yani geçiştirme olur, kandırma olur. Birkaç tane örnek vaka vardı ama bunları anlatmayacağım. Zamanımız kısıtlı diye bu örnekleri gösterebilirdim. Ama bir bakarız e, duruma göre. Soru cevaplarda belki gösteririz. Şimdi burada nasıl gideceğim? Ben kendimi tanıyorsam nedir? Ve siz bölümlerle bölümlerinizi seçtiniz, nişanlandınız gençler. Bölümlerle insanlar nişanlanıyor. Bunu bilin. Nişanlandınız, bu iki türlü olur. Bir, severek nişanlanırsınız, isteyerek, bilerek. İki, babanız, anneniz istedi diye yazmışsınızdır. Ben mesela kan görünce bayılıyorum, bana Cerrahpaşa tıp yazdı babam. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani görücü usulü evlilikten bir başka bir şey değildir bu zaten. Ama nişanlansanız da dört yıl sonunda üniversite bitince devam etmek ve evlenmek zorunda değilsiniz, ayrılabiliyorsunuz. Flört ediyorsunuz başka başka sektörlerle, başka başka yerlerle. Onlardan birisiyle evlenebiliyorsunuz. Benim gibi. Otomotivle flört ettim, gıdayla flört ettim, inşaatla flört ettim, savunma sanayiyle flört ettim. En sonunda dönüşümle evlendim ben. İki de çocuk oldu.
Yani şimdi baktığınız zaman evleneceğiniz bölümünüz olmayabilir. Yani bölümünüzü sevmeyebilirsiniz. Şansa da gelmiş olabilirsiniz. Seversiniz, bölümünüzle de evlenebilirsiniz. Şimdi ben kendimin ne olduğunu biliyorum. Gelecekte de ne aradığımı biliyorum. O zaman birincisi ana stratejilerim ne olacak? Onun altında faaliyetlerim ne olacak? Bu faaliyetleri hangi K P I'lerle ölçeceğim? Zamanı nasıl yayacağım? Ve hani bu baktığınız zaman üç yıl sonra ben buraya gelmek istiyorum dediğim zaman o zaman ben yıla böldüm. Yılı da on iki aya böldüm. Ayda bunu yaparsam ya da haftada bunu yaparsam, günde bunu yaparsam ben üç yıl sonra istediğim hedefe ulaşacağım. Alman kökenli bir firmada çalışacaksam şimdiden şunu bilmem lazım. Hakan, İngilizcenin yanında Almanca öğrenmen lazım. Her ay ya da her gün beş kelime ezberlersem üç yüz altmış beş çarpı beş işte bin beş yüz bin sekiz yüz tane bilmem kaç tane kelime ezberleyeceğim bu yılda demem lazım. Ve her gün onu aksatmadan yapmam lazım ki üç yıl sonunda ben o firmaya girebilecek en büyük adaylardan birisi olayım. O yüzden bireysel Hoshin Kanri diyorum. Lütfen bunu araştırın. Çok önemli sizin için. Ve son olarak da diyorum ki Gandhi'yi çok severim ben. Müthiş stratejist bir adam. Gelecek bugün ne yaptığına bağlı. Herkesin yirmi dört saati var gençler. Hatta astrolojik gün olarak siz yirmi dört biliyordunuz ama yirmi üç saat elli altı dakika dört saniyeniz var. İşte birisi yedi saat uyur, birisi on yedi saat uyur. Birisi üç saat televizyonda vakit geçirir, birisi on üç saat televizyonda vakit geçirir. Birisi ne bileyim belgesel izler, entelektüel sermayesini geliştirir, kitap okur, eğitim alır. Birisi sosyal sermayesini geliştirir. İşte o bugün ne yapıyorsa beş yıl sonranızı, on yıl sonranızı belirliyorsunuz. Ben çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sanırım, sanırım zamanı da uyduk gibi. Şu şeyden de çıkayım bir e, ekran paylaşımından ve geleyim ben buraya tekrardan Hilal. Sorular varsa cevaplayabiliriz.
Evet, çok, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok değerliydi anlattıklarınız. Ee, pek çok sorumuz var aslında ama zamanımız da kısıtlı olduğu için ben ilk gözüme çarpanları sormak istiyorum izniniz olursa.
Tabii.
Sizin vizyonunuzu ve misyonunuzu merak etmişler. Cevap vermek eğer.
<laughs> Vay, soruya bak soruya. Ya var ya, helal olsun o soruyu soran arkadaşa. Çünkü bize cevap vermeyi öğretiyorlar. İki kere iki kaç? Dört. Üç kere üç kaç? Dokuz. Cevap vermeyi öğretiyorlar. Soru sormayı öğretmiyorlar. Sorular kaliteli ve gerçekten düşündürücü olması lazım. Misyonum, varoluş sebebim vermek büyüktür almaktan. Ben vermeyi çok seviyorum. Sürekli gelişim yağmurları altında sırılsıklam olurken öğrendiğim bilgiyi, tecrübeyi, her şeyin de zekatını alta aktarmaya çalışıyorum. Bir nevi köprüyüm ben. Hem öğrenirken hem gelişirken aynı zamanda aktarıyorum. Ama vermek büyüktür almaktan. Veren el alan elden üstündür. Benim hayat felsefem bu. Temele, hani başa da koyduğum zaman amaca sağlıklı ve anda mutlu olabilmek. Zaten vermek büyüktür almaktan yapınca ben mutlu oluyorum. Başarılı insan olmaya değil. Çünkü başarılı insan hayatta verdiğinden daha çoğunu alır. Ben değerli insan olmayı tepeye koydum. O aldığından daha çoğunu verir. Misyon bu.
Verir. Çok rahatlıkla ulaşılabilir. Vizyon ne? Vizyon şu. Hani değerli insan olmak dedik ya. Ben öldüğüm gün cenazemde iyi insan demeyin. Demeyin. Bana şunu deyin. Hakan Acar kuvvetli iki tane kası vardı. Bir tanesi gençler, bir tanesi de kriz yönetimi, şirket yönetimi, liderlik, süreçler, her şeyi bilirim o konuda. Dünyadaki bir problemimiz vardı. Neydi? Abi iş hayatını tecrübe edinemiyorduk. Öğrenemiyorduk. Bir iki tane stajda olmuyordu. Adam iş hayatı tecrübe edinme merkezi, akademisi, dershanesi kurdu. Bize, bizim problemimize çözüm buldu ve bunu sürdürülebilir disiplin içerisinde yaptı. On binlerce, yüz binlerce genç bundan faydalanıyor dedikleri gün o da benim vizyonum işte. Okey.
Çok teşekkür ederiz Hakan Bey. Gerçekten çok açıklayıcı oldu. Evet, daha farklı sorular da var. Sormak isterdim. Ne yazık ki süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
O
Tekrardan çok olduk biz sizi tanıdığımıza.
Hilal. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
O soruları bana özelden, LinkedIn'den, Instagram'dan ya da mail yollarıyla rahatlıkla iletebilirler. yedi yirmi dört ulaşılabilir bir adamım. Sadece gece iki ile sabah altı arası aramazsanız sevinirim. Bazen oluyor. Yani o arada uyuyorum ben. Ondan sevinirim. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah dokunabilmişimdir birilerine. Az da olsa duygumuzu, bilgimizi, tecrübemizi aktarabilmişizdir. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere. Çok keyifliydi bizler için. Tekrardan teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
<laughs>